Sevilmek ne çok yakışır sana, adının yanında ne güzel durur adım, al cennetine, kabul et sen beni, seni çok seviyorum güzel kadın. Sevilmek ne çok yakışır sana, adının yanında ne güzel durur adım. Hı. Hı, bana yapma, benim sakalım yok.
Tam burnuna süreceğim. Tıraş oluyoruz şimdi Özgür'le beraber.
Ben burnumdaki kılları alıyorum.
Sakalları uzamış.
Burnumdaki sakalları alıyorum arkadaşlar.
Sakalları uzamış.
Burnumun sakalları uzamış. Bir temizleyeyim.
Hayır hayır.
Sürüylü mü? Ha.
Tell me what can I do? Ne yapıyorsun sen? İşte de yayınlısın. Böyle şeyler yapma bak şimdi şiddetten yayını kapanacak. Bir daha ihlal yiyeceğim senin yüzünden. Böyle şeyler yapma bak şimdi şiddetten yayını kapanacak. Bir daha ihlal yiyeceğim senin yüzünden. İhlal yiyeceğim, yapma.
Niye? Benim için yerine olmuş.
Senin için yerim de ben ailemi göremiyorum. Onlar canım benim. Yedi gündür beni göremiyorlar.
Pat küt çat çut.
Özledim ben.
Pat küt çat çut.
Tell me what can I do?
Şuramda kaldı. Şuramda kaldı.
Bekle. Nerede kaldı?
Şuram. Nerede kaldı şuram? Çok mantıklı bir cevap. Mavi tikim gitmiş.
Doğru mu?
Gitmesi için önce var olması gerekir bence.
Senin, sana diyorlar yalnız onu.
Bu tarz durumlarda benim mi tikim gitti? Vurma lan çocuğa. Serkan teşekkürler ayıcık için. Bana aşık mısın? Serkan teşekkürler ayıcık için. Bana aşık mısın acaba?
Sen bana aşık mısın acaba?
Hayır.
Beni. Hmm.
Kafamı yedin. Tell me what can I do? My sweet biscolata.
Wow!
You're my biscolata. My sweet biscolata. Tuvalette ne iş? Bak insanlar tuvalette ne işin var diyor soruyor sana.
Arkadaşlar, ee, dur sana bir şeyler anlatayım da anla. Aa neyin eksik? Beyni. Aa beyni. Şaka yaptım. Bak, protez beyin gidiyor arkadaşlar. Protez beyin. <laughs> Hı.
Hı.
Ben...
Sırf koluma girmek için neler yapıyor ya. Aşık kek.
Ay. Ben çok şiddete eğilimliyim arkadaşlar. Ne yapmalıyım? Bak herkes bana hediye attı yazıyor. Görüyor musun? Yücel teşekkürler.
Arkadaş. Yücel ne yaptın Yücel?
Yücel ne yaptın? Çok çok haklısın. Bu ne? Ya yapma şöyle şeyler Yusuf ya. Üf, koktu.
Sırf bana dokunmak için bak bir şeyler buluyor, geliyor, takıyor makıyor falan. Aşık keksin. Aşık keki.
Kaçtıkça sıkıyor bu arada. Yusuf'un tişörtünü giy sıcaksa demiş.